Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Pençe Kilit Operasyonunda 30 terörist etkisiz hale getirildi. Pençe Kilit Operasyonunda etkisiz hale getirilen terörist sayısı 30'a yükseldi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan son dakika açıklamada da ise saldırı hazırlığındaki 9 teröristin daha etkisiz hale getirildiği duyuruldu. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar, Pençe Kilit Operasyonunda şu ana kadar 30 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Akar, AK Parti grup toplantısı öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Pençe Kilit Operasyonundaki son duruma ilişkin soru üzerine Akar, son derece ayrıntılı bir planlama ve uzun süreli çalışmanın ardından Pençe Kilit Operasyonu başlatıldı diye konuştu. Operasyonun başladığı pazar akşamından bugüne kadar faaliyetlerin planlandığı şekilde başarıyla devam ettiğini ifade eden Akar şunları söyledi. Mehmetçiğin gücü kuvveti, morali yüksek, zorlu arazi ve hava koşullarına rağmen büyük bir azami ve kararlılıkla birinci safa hedefi ele geçirildi. Hedeflerimiz safa safa belirlendi. Onlarca mağara var. O mağara, barınak, sığınakların tek tek temizlenmesi lazım. Operasyonumuz devam edecek. Ömer Üsteğmen ve Kaan Teğmen iki şehidimiz var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Birliklerin önünde en ön safta ilerlerken, birliklerini emir ve komuta ederken şehadet şerbetine eriştiler. Onlara şükran borçluyuz. Şehitleri bir kez daha şükranla yad eden, onlara rahmet dileyen Akar şöyle konuştu. Teröristlerin yaptıkları konuşmalardan son derece çaresiz, aciz içinde olduklarını görüyoruz. Çıkış yollarının olmadığı görülüyor. Yalanlarla, hayallerle teröristleri yönetmeye çalışıyorlar ifadelerini kullandı.